Nasıl gerdiriyor mu?
Bu <laughs> Metal Teknolojisi tarafından üretilen dezenfektan standımız bitmiş vaziyettedir. Bursaspor renklerine boyanan standımız kullanıma hazırdır. Şimdi ilk standımızı okul müdürünün makam odasının girişinde kullanılmak üzere götürüp teslim edeceğiz.
Hasan Ali'ye anlatamadık. Neden anlatamadık? Geldi hemen ya, dedim ki bak şu şurada kalsın, şu da şurada kalsın. Apar apar kaynattı. Bir aşağıda bir yukarıda kaynattı. Ama güzel oldu yani. Sen bunlara yay aldın. Kaç tane yay eksik? Kamera mı çekiyorsun?
Kameraya çekiyoruz. Şu çalışma mekanizmasını bassana abi Bey. Sıkıntı olmasın diye ilk sizin odanızın önüne kullanıma sunduk.
Tamam abi, teşekkür ederim. Sağ olun. Ne geliyor lan? Deniz abi? Evet. Fotoğraf çekiyor muyuz? Gidiyor musun?
Video alıyoruz hocam.
Bak, yapmadım.
Bak hocam pompa şey yapmayınca.
Biraz da ben alayım. Tam da sen al. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Bütün bölümlere, bölümler diyorum, okulun birimlerine birer adet girişlerine yaparak koyacağız hocam.
Evet.
Bunlardan boyalar bittince montaj.
Okulumuzun kuruluşundan beri var olan makine teknolojisi, metal teknolojisi alanımız, okulumuzun kuruluşundan beri var olan metal teknolojisi alanımız, okulumuzun her yerinde imzası bulunan metal teknolojisi alanımızın en son böyle bir çalışması da okulumuzun her tarafında var olacak. Ben onların yaptıklarından dolayı teşekkür ederim. Aynı zamanda bu çalışmayı biz Nilüfer ilçemizdeki muhtelif orta okullara da yaygınlaştırmanın yoluna bakacağız. Bununla ilgili de gerekli çalışmalar yapıyoruz. Sağ olun, var olun. Başta alan şefimiz Ömer Demirci nezdinde, bizzat çalışan teknisyenimiz Habil Bey'in,
Teknisyenimiz.
Devamında ve öğretmen arkadaşlarımızın katkılarıyla Suphi Bey,
Evet, Suphi Bey, Hasan Ali Bey, Yaşar Sakin Bey.
her birine ayrı ayrı teşekkür ederiz alanımızdaki öğretmenlerin.
Evet.
Zaten metal teknolojisi alanı okulun söylediğimiz gibi kapısından bacasına kadar her noktada metal teknolojisi alanının ürünleri var, eserleri var. Devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.